Özellikle Büyükşehir Belediyesi'ni ve C H P'nin tetikçi sosyal medya trolleri var biliyorsunuz. Bu troller tarafından yaklaşık on beş yirmi gündür bir kampanya yapılıyor. Neymiş? AK Parti büfeyi engellemiş. Arkadaşlar teklif burada. Teklif burada. Ne diyor teklif? Biz diyor, biz diyor, halk ekmek büfelerine yetki verin. Biz de demişiz ki, hukuk komisyonumuz demiş ki, nereye ne yapacaksınız getirin demiş, liste vermiş, biz de bu listeyi onaylamışız. Meclis kararı burada. Bir tane yeni halk ekmek büfesi diyor mu? Hayır. Ha, bir şark kurnazlığı var. Ne var? Diyor ki ey meclis, sen bütün yetkilerini Sancaktepe'de C H P'nin adayı olmuş birisine devret. O da eşe dosta, koalisyon parçalarına, örgüt elemanlarına bu büfeleri dağıtıversin. Sen yetkinden çık diyor. Kusura bakmayın. Biz yetkimizi vermeyiz. Eğer halk ekmek büfeleri yetmiyorsa ihtiyaç analizi yaparsınız. Hangi ilçeye ne kadar lazım? Niçin lazım? Nerede eksik var? Getirirsiniz, komisyonlarda tartışırız ve neticede karar veririz.